Microsoft SQL Server 4. dersimizden hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü dersimizde insert, update, delete ve truncate komutlarını işleyeceğiz. Normalde her bir komutu ayrı ayrı çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar ama çok kısa videolar olacak bu sefer, hani çok 2 dakikalık, 3 dakikalık çok kısa şeyler olacağı için, hani daha bunların şartlarına, daha detaylı şeylerine girmediğimiz için çok kısa olacağından dolayı bunun dördünü birden çekmeyi düşündüm. Ve daha sonra where şartlarımıza falan gireceğiz. Onlar biraz daha uzun ve daha detaylı, daha güzel dersler olacak. Bugün dediğim gibi insert, update, delete ve truncate komutlarını göreceğiz. Bakalım bunlar neymiş arkadaşlar? Bunlar nasıl kullanılıyormuş? Arkadaşlar, insert ne demek? Insert tabloya bir değer eklememiz için kullanılır arkadaşlar bizim. Yani nasıl diyeceksiniz? Şimdi bizim bir tablomuz vardı kişi bilgi adına, değil mi? Biz buraya geliyorduk. ID'miz bizim otomatik artıyordu. Geliyorduk, burada kendi ellerimizle değer giriyorduk, değil mi biz işte? Ne yapıyorduk buraya mesela, atıyorum. İşte Fatma diyorduk. Soy ismini, yaşını, birthday tarihini, hepsini biz giriyorduk, değil mi? Doğum tarihini. Ama ben diyorum ki her seferinde böyle atıyorum ki binlerce verimiz var elimizde. Biz bu her binler veriyi, 100 tane, 1000 tane veriyi tek tek elimizle mi gireceğiz? Hayır arkadaşlar. Bunu biz neyle gireceğiz? Komutla, kodla gireceğiz arkadaşlar. Giriş yapacağız. Tamam mı? Peki bunu nasıl yapacağız? Bunu genel olarak arkadaşlar birden fazla, yani yüzlerce, binlerce bizim eğer verimiz olursa bunu Excel üzerinden insertleyip buraya gelip kopyala yapıştır yapınca otomatikman hani direkt execute yapınca birçok veri ekleyebiliyoruz. Biz şimdi örnek yapmak amacıyla, size göstermek amacıyla bunu nasıl yapıyoruz? Bakalım şimdi kodla nasıl biz tabloya veri ekleyeceğiz. Arkadaşlar evet, kullanımı nasılmış? Insert. Bunu küçük harfle yazabiliriz. Küçük harfle insert. Into diyoruz. Tablo adımız neydi? Kişi bilgi. Bakın gördüğünüz gibi çıktı. Şimdi arkadaşlar kolon. Insert into tablo adı. Kolon. Yani kolon dediği name, surname, age, birthday ve ID. Values, değerler de dediğimiz ne arkadaşlar? Hasan, Ahmet, Mehmet vesaire. Bu değerleri tek tek girmemizi istiyor bizim. Şimdi biz kolon isimlerimizi girelim tek tek. Neydi bizim kolon isimlerimiz? ID. Daha sonra ne vardı? Name.
Surname, age ve birthday vardı değil mi arkadaşlar? Girdik. Values değerlerimiz ne olacak, tamam mı? Bir değer girelim. ID'miz 1 olsun, 5 olsun. Neden 5 yazdık? Sıradaki ID değerimiz 5 ya bizim. 5 girdik. Name ne olsun? Fatma. Tabi bunu nvarchar olduğu için arkadaşlar tırnak işareti içinde yazmam lazım. Yoksa hata alırım. Tamam mı? Fatma Karabacak diyelim, tamam mı? Yaşı ne olsun arkadaşlar? 20 olsun. Birthday o da ne olsun arkadaşlar? İşte 2010. ayının 15 olsun. Kafadan sallıyorum. Tamam. Şimdi bu kod çalışacak mı? Arkadaşlar bu kodu çalıştıracağım ve biz hata alacağız. Peki bu hatayı neden alacağız? Ben size söyleyeceğim. Şimdi bakın ne diyor? Cannot insert explicit value for identity. Column in table kişi bilgi. Diyor ki senin table kişi bilgi tablondaki otomatik artan değere sen hiçbir şey giremezsin. Yani ne demek istiyor arkadaşlar? Şimdi biz burada ID'yi otomatik artan yapmıştık. Yani kendi kendine artıyordu. Biz değeri girdiğimiz zaman kendi kendine artıyordu. Biz burada da insert'le veri eklemek istediğimiz zaman asla ve asla otomatik artan bir şeye değer veremeyiz. Yani ID'yi buradan silmemiz lazım. ID'yi kendisi otomatik arttıracak. Şimdi çalıştıralım arkadaşlar. Bakın bir row affect, bir tanesi etkilendi diyor. Ne yapalım? Tablomuzu önümüze getirelim. Bakalım eklenmiş mi? Kişi bilgi. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Getirdik. Bakın Fatma Karabacak, yaşı 20, birthday bu. Bir tane de örnek yapalım. Insert into kişi bilgi. Yine ne yapıyorum? Name. Kopyalayıp yapıştırıyorum arkadaşlar şuraları. Tek tek yazmayacağım. Pardon. Ne girelim isim olarak bu sefer? Bu sefer isim olarak Deniz girelim. Deniz Bülbül girelim. Soy ismine de arkadaşlar. Tamam mı? Deniz Bülbül. Tamam. Yaşı ne olsun arkadaşlar? 40 olsun veya 41 olsun, fark etmez. Doğum tarihi ne olsun peki? 41 yaşındaymış. Doğum tarihi işte 1980 yapalım. Kafadan atıyorum arkadaşlar.
Pardon. <laughs> Onu çok fazla kafadan atmış oldum. 50 yazdık oraya. 10. ayının kaçı olsun arkadaşlar? 20'si olsun. Tamam mı? Ne yapıyorum? Ekleme işlemi yapıyorum. Çalıştırıyorum. Ekle diyorum. Bir tane etkilendi diyor. Tekrardan tablomu çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi Deniz Bülbül de eklendi arkadaşlar. Şimdi insert bu şekilde. Insert bir tabloya veri eklemek için, data eklemek için kullanılır. Peki update ne için kullanılır? Update İngilizceden gelme bir kelime. Arkadaşlar, güncellemek için kullanılır. Update güncelle. Neyi güncelle? Tablo adı. Hangi tabloyu? Kişi bilgi tablosunu. Peki ben kişi bilgi tablosuna neyi güncelleyeceğim arkadaşlar? Set diyorum ki kolon adı eşittir değer. Hani soy isminden işte Durmaz'ı ben işte atıyorum Ahmet diye değiştireceğim. Veya Ali Poyraz demişim. Ali'nin ismini ben Mehmet diye değiştireceğim. Yani name. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Burada normalde biz update, insert yaparken ve delete, truncate onlardan açayım yaparken where şartı kullanıyoruz. Hani diyoruz ki ID'si 1 olan kişinin ismini Hasan'ı Mehmet yap. Ama arkadaşlar biz where şartlarını görmediğimiz için biz şu an sadece kolon üzerinde, sütun üzerinde çalışacağız. Yani bir sütunu değiştireceğimiz zaman tüm hepsi değişecek maalesef. Onu göreceksiniz. Bakalım arkadaşlar. Update diyelim. Update. Tamam mı arkadaşlar? Update. Tablo adı kişi bilgi. Set. Kolon adı name diyelim, tamam mı arkadaşlar? Name Mehmet yapalım. Hepsi Mehmet olsun. Tamam mı? Sonra ne yapacağım ben? Geleceğim. İlk başta tabii update çalıştırıyorum. Ne diyor? 6 tanesi etkilendi diyor. Değiştirdim. Bakın gördünüz mü? Benim tüm isimlerim değişti. Siz diyeceksiniz ki ben neden tüm isimleri değiştiriyorum? İşte burada aslında buraya where şartı giriyor. Ama arkadaşlar biz where'leri görmediğimiz için, şartları görmediğimiz için şu an herhangi bir şart kullanmayacağız. Şu an sadece siz update'in, insert'ün, delete ve truncate'in ne olduğunu bilin, nasıl kullandığını bilin. Where şartına geldiğimiz zaman daha detaylı işleyeceğiz zaten. Ne yaptık? Update kişi bilgi, güncelle, nereden güncelle? Kişi bilgi tablosundan neyi güncelle? Name isimlerini Mehmet olarak güncelle dedik arkadaşlar, değil mi? Select yıldız from kişi bilgi. Daha sonra da tablomuzu getirdik. Update kullanımımız da bu şekilde arkadaşlar. Peki geldik delete. Arkadaşlar delete from tablo adı.
Sil, neyi sil? Şu tabloyu sil. Truncate table hangi tablo? Şu tablo. Şimdi delete ile truncate arasındaki fark nedir? Diyeceksiniz ikisi de silmek için kullanılıyor tabloyu. Peki bunların arasındaki fark ne? Neden birisi delete, ikisi de silmek için ama ikisini ayrı ayrı kullanıyoruz? Arkadaşlar buraya yazıyorum ve söyleyeceğim. Delete ile truncate arasındaki fark: delete kullanarak tablonun verilerini sildiğimiz zaman tekrar tabloya veri eklersek kaldığımız ID'den devam eder. Ne demek istiyorum? Bakın. Delete ile truncate arasındaki fark dedik ki delete kullanarak tablonun verilerini sildiğimiz zaman tekrar tabloya veri eklersek kaldığımız ID'den devam eder. Ne demek istiyorum? Bakalım. Delete from kişi bilgiyi silerim arkadaşlar. Tablomuzun bir verilerini silerim. 6 tanesi etkilendi diyor. Getirelim tekrardan tablomuzu bir önümüze. Tablo var mı? Önümüzde bir tablo görecek miyiz? Getirdim. Herhangi bir tablo yok arkadaşlar, değil mi? Gördüğünüz gibi. Bakın. Girelim. Bakın tüm verilerimiz silinmiş arkadaşlar. Gördünüz mü? Peki ben buraya değer eklediğimi düşünelim. Bakın arkadaşlar 7'den devam etti. Bizim 6 tane değerimiz vardı normalde. 7'den devam edecek. Ne yapalım? Ahmet Alkan diyeyim, tamam mı? Yaşı 20 olsun. Doğum tarihi de işte 2000'in 10. ayının 20'si olsun. Bakın 7'den devam etti. Ne olacak daha sonra? Mehmet Damar diyelim, tamam mı arkadaşlar? Yaşı 25 olsun. 2001'in arkadaşlar 3. ayının 10'u olsun. Bakın 8. Ne dedik? Delete ile tabloyu sildiğimiz zaman tekrar veri eklediğimizde 7'den 8'den yani kaldığımız bizim 6 tane değerimiz vardı. Değil mi? 6 tane verimiz vardı. Kaldığı yerden devam etti. Peki bu nasıl bir sorun oluşturabilir? Arkadaşlar ileride bir veri tabanı yönettiğiniz zaman diyelim ki tüm verileri sileceksiniz. Verileri sildikten sonra ama siz tekrardan ID'yi birden başlatmak zorundasınız mesela. Ben tekrardan bir numaradan başlamak zorundayım. Kaldığım yerden değil. Peki delete ile bunu yapabilir misiniz? Yapamazsınız. O yüzden biz neyi kullanıyoruz burada? Truncate'i kullanıyoruz arkadaşlar. Truncate diyorum. Truncate table, pardon, table kişi bilgi diyorum arkadaşlar.
Truncate table kişi bilgi diyorum arkadaşlar. Etkilendi diyor, tamam mı? Tekrardan gelip edit top diye bakıyorum. Bakın komple silindi. Değil mi? Değer ekleyelim. Bakalım herhangi bir şey olacak mı? Yani daha doğrusu bakalım ID'miz kaçtan başlayacak? En son 8'e gelmiştik değil mi arkadaşlar? 6 idi. Delete ile sildik. 7 ve 8 oldu. Bakalım 9'dan mı devam edecek? 1'den başlayacak. Hasan Şaş diyelim. Yaşı 50 olsun. Doğum tarihi 1973'ün 10. ayının 1 olsun arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? ID 1'den başladı. Devam edelim. Bakın 2 olacak bundan sonra. Ahmet Kalkan diyelim. Yaşı 20. Doğum tarihine de bakın 2 oldu. Yani neymiş? Biz truncate ile tablomuzu sildiğimiz zaman arkadaşlar ID'miz birden başlar. Ama delete ile tablomuzu sildiğimiz zaman ID'miz nereden kaldıysa, nerede kaldıysa oradan devam eder. Truncate ile delete arasındaki en büyük fark da bu arkadaşlar. En baştan bir tekrar alalım. Ondan sonra dersimizi bitirelim. Ne dedik? Insert tabloya veri eklemek için kullanılır dedik arkadaşlar. Update tablodaki verileri güncellemek için kullanılır dedik. Peki insert nasıl kullanılır dedik? Insert into diyoruz arkadaşlar. Insert into tablo adı, ekle tablo adı, hangi tabloya ekleyecek? Kişi bilgi tablosuna ekle. Ne ekle arkadaşlar? Ha, neler ekleyecek? Kolon isimlerimizi yazıyoruz. Neydi? Name, surname, age, birthday. ID niye yazmamıştık? ID'yi biz otomatik artan bir değer olarak vermiştik. Eğer siz identity yani otomatik artan yapmazsanız ID yazmak zorundasınız. Yani kendi elinizle ID giriyorsanız buraya ID sütununu da eklemek zorundasınız. Ama otomatik artan bir sütun ise bunu eklemeyeceksiniz. Sonra ne diyorum? Values değerlerim ne olacak? Name, surname, age, birthday. Values değerler isim Fatma, surname Karabacak, yaşı 20, birthday doğum tarihi. Arkadaşlar bu arada bakın burada biz sütun isimlerini ne yazdıysak burayla aynı yazmak zorundayız. Sırasını name, surname, age, birthday ve siz buraya yazdığınız sütun isimleriyle değerleri de aynı yapmak zorundasınız. Yani siz gidip de name karşısına bakın. Name'in karşısında ne var? Fatma var. Siz gidip de name'in karşısına 20 giriş yaparsanız bu kabul etmez. Neden? Birisi nvarchar, birisi zaten integer. Siz her birini karşılığıyla yazmak zorundasınız. Name'in karşısına Fatma, surname Karabacak, yaşı 20, doğum tarihi bu.
Her birinin karşısına kendi değerini yazmak zorundasınız. Ne yaptık? Çalıştırdık. Değerlerimiz geldi. Update dedik ki güncellemek için kullanılır. Burada normalde where şartlarına girmemiz lazım ama where'i bilmediğimiz için, daha anlatmadığımız için, anlatacağımız için giriş yapmadık. Update kişi bilgi, güncelle, neyi güncelle? Tablo. Kişi bilgi tablosunu güncelle. Peki ne güncelleyeceğim? Set. Değerim name isimlerini, isimleri yani name sütununu Mehmet olarak güncelle. Hepsini Mehmet yaptırdık ve getirdik. Delete ve truncate ne dedik? Delete de tablonun verilerini silmek için kullanılır. Truncate de tablo verilerini silmek için kullanılır. Ama arasındaki en büyük fark nedir dedik? Delete ile tablo sildiğimiz zaman verileri kaldığımız ID'den devam eder. Eğer otomatik artan bir ID'niz varsa. Otomatik artan olmasın olduğu için devam eder. Ama truncate ile sildiğimiz zaman tüm ID'yi de sıfırlar. En baştan yani birden devam eder. Insert, update, delete ve truncate komutlarımız bu kadardır arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.